Evet sevgili izleyiciler, tekrar birlikteyiz sizlerle. Soranus Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden doktorumuz Serbülent Orhaner yine stüdyo konuğumuz. Bize her konuda danışabilirsiniz. 261 11 88, 261 11 99 telefon numaralarımız. Biz bugün aile planlamasının önemi üzerinde duracağız. En başa döndük ve çok önemli bir konu. Aile planlamasıyla nüfus planlaması arasındaki farkla başlayalım istiyorum ben.
Şimdi aile planlaması 21. yüzyıl insanının, bilgi çağı insanının bence izlemesi gereken bir yol, bir anlayış, bir düşünce tarzı.
Evet.
O nedenden dolayı detaylarının tüm insanlarımız tarafından bilinmesinde büyük yarar var. Fakat bu kavram nüfus planlaması veya doğum kontrolü kavramlarıyla karıştırılmakta.
Hı hı.
Ki bu kavramlar biraz insanlara itici gelmekte.
Hı hı.
İnsanlarda alerji yaratmakta. O nedenden dolayı nüfus planlamasının yaratmış olduğu bu olumsuz etkiden dolayı aile planlaması gerektiği gibi önemsenmemekte, hak ettiği değeri bulamamakta. Şimdi nüfus planlaması demek bir ülkenin veya toplumun nüfusunun çeşitli yöntemlerle, bazen özendirme, bazen baskıcı yöntemlerle kontrol altına alınması demektir.
Hı hı.
Tamamen ekonomik ve politik amaçlarla yapılır.
Evet.
Ülkenin geleceğine yön vermek isteyen düşünceler, güçler, ülkenin toplumunu, ülkenin nüfus yapısını şekillendirmek amacıyla kendileri için belirli hedefler koyarlar ve insanları da, aileleri de o hedeflere yönlendirmek için zorlarlar. Bu bazen teşvik tarzında olur. Çocuk sahibi olmayı özendirmeye yönelik. Bazen cezalandırma tarzında olur. Fazla çocukları veya az çocukları cezalandırmaya yönelik olur. Ama sonuçta nedeni ekonomik ve politiktir.
Hı hı.
Belirli bir süre bizde de nüfus planlaması uygulandı ama nüfus planlamasının iki şekli var. Bir tanesi nüfusu artırmaya yönelik, bir tanesi de nüfusu azaltmaya veya nüfus artışını kontrol altında tutmaya yönelik.
Hı hı.
Birincisine pronatalist politika diyoruz, ikincisine antenatalist politika. Ama ülkemizde sadece antenatalist politika son yıllarda, özellikle 60'lı yıllardan sonra uygulandığı için nüfus planlaması denince herkesin aklına sanki nüfusun artmasını engelleme Gibi bir kavram geliyor. Halbuki nüfusu artırmaya yönelik nüfus politikaları da var ki Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra da 50 ile 60'lı yıllara kadar uygulanan politika odur. Ama sonuçta bunun temeli ekonomik ve politiktir.
Evet.
<clears throat> Aile planlamasının bununla uzaktan yakından ilgisi yok. Aile planlamasında eşler sahip olacakları çocuk sayısını, ne zaman sahip olacaklarını tamamen kendi özgür iradeleriyle karar verirler. Sorumluluklarını almak, bir hayat, bir çocuk dünyaya getirmenin ve onu iyi bir insan olarak topluma kazandırmanın sorumluluğunu üstlenmek koşuluyla istedikleri kadar çocuğa istedikleri zaman sahip olmaları. Çocuk istemedikleri zaman da istenmeyen gebelik korkusundan, tehlikesinden uzak yaşamalarını sağlamaya yöneliktir. Ve aile planlamasının bir başka önemli noktası daha vardır nüfus planlamasından ayrı olarak. İstedikleri halde çocuk sahibi olamayan eşlere yardım etmek, onların çocuk sahibi olabilmelerini sağlamak da aile planlamasının vazgeçilmez bir parçasıdır. Ve bunu sağlamak için de toplumda ilgili kesimlere gerekli eğitimi ve bilgiyi, gerekli tıbbi desteği vermektir.
Evet.
Görüldüğü gibi aile planlaması nüfus planlamasından tamamen farklı. İnsana baskı yok, insana saygı var, insana güven var. İnsanın yapmak istediklerini desteklemek var. Çünkü o hayat o insanların. O hayatı nasıl yaşayacaklarını ancak onlar karar verebilir.
Bir anlamda geleceğimizi sağlam temellere oturtmak için çok önemli bir konu.
Tabii, tabii. Tabii tamamen onlar karar verebilir. Bir başka gücün, onların üzerindeki bir gücün onlara bir yaşam tarzı dayatması doğru değil. Benim kaç tane çocuğum olacak, ne zaman olacak? Bu tamamen benim karar verebileceğim konu ve aile planlaması bunu desteklemektedir.
Bir telefonumuz var Sayın Orhaner. Alo.
Alo.
Merhabalar, iyi sabahlar diliyoruz.
İyi sabahlar, günaydın efendim.
Öncelikle geçmiş olsun, buyurun.
Teşekkür ederim. Benim doktor beye bir sorum olacaktı.
Lütfen hemen alalım sorunuzu.
Doktor bey günaydın.
Günaydın hanımefendi.
Ben yaklaşık bir senelik evliyim. Evliliğimin yaklaşık 2 ay gibi bir süre içerisinde dış gebelikten ameliyat oldum. Sol tüpüm alındı benim. Bir tüple, yani diğer bir tüple hamile kalma olasılığını soracaktım ben ve tekrarlayabilir mi?
Şimdi Dış gebelik tatsız bir olay. Maalesef yaşıyoruz. Genellikle de en çok tüp dediğimiz yumurtalıkla rahim arasındaki bağlantıyı sağlayan organda gelişmekte. Ve başlangıç dönemlerinde saptanamazsa, yakalanamazsa bu tüpün kaybına yol açan bir tıbbi sorun. Dış gebelik geçiren hastalarda daha sonraki gebelik şansında belirli bir azalma olur ama eğer öbür tüpün yapısı çok ciddi boyutlarda bozulmamışsa, ki zannetmiyorum, yeni evli bir kişisiniz, o zaman gebelik şansındaki düşme çok ciddi boyutlarda olmamakta.
Evet.
Benim kendi deneyimlerimde de tıp literatüründe de dış gebelik geçirdikten sonra sağlıklı, istediği kadar çocuk sahibi olabilen bir dolu hastamız var. Ben o nedenden dolayı sizin tedirgin olmanızı, korkmanızı açıkçası gerek olmadığını düşünüyorum.
Gerek olmadığını düşünüyor Sayın Orhaner.
Yalnız önemli bir nokta var.
Evet.
Bazen dış gebeliğe yol açan rahatsızlıklar her iki bir tüpü birden tutabilir. O nedenden dolayı bundan sonraki gebeliklerinizde çok dikkatli olun. Adet kanamanız geciktiği anda bir gebelik riskiyle karşı karşıyasınız veya gebelik olasılığıyla karşı karşıyasınız demektir. Ve hemen gecikmeden hekiminize gidin. Önce gebe olup olmadığınız, sonra da bu gebeliğin rahim içinde mi rahim dışında mı olduğuna çok erken dönemde karar verilmesi sizin bundan sonraki sahip olmak istediğiniz çocuklar açısından çok önemli. Yani bundan sonra adetiniz gecikirse gecikmeden hekiminize gidin. Gereken tedavileri, bakımları gecikmeden alın.
Hem gebelik öncesinde hem de gebelik sırasında özenle takip edilmesi gereken izleyicilerimizden biri.
Tabii. Zaten bugün de şimdi vurgulayacağımız olaylardan bir tanesi aile planlamasında eşler ne zaman çocuk isteyeceklerine kendileri karar verecekler.
İzleyeceğimiz yöntemler değil mi?
Ama aynı zamanda gebe kalmak, çocuk sahibi olmak yetişkin bir insan için çok büyük bir sorumluluk. Yeni bir hayatı dünyaya getiriyorsunuz. Bunu en ideal koşullarda mümkün olduğu kadar, sizin koşullarınız, olanaklarınız el verdiği kadar en iyi durumda bunu dünyaya getirmeniz lazım. O nedenden dolayı gebeliği düşünen, yani sadece böyle başından izleyicimiz gibi tıbbi bir sıkıntı geçmiş insanlar değil, herkesin gebe kalmadan önce muhakkak bir incelenmesi, bir sorunun olup olmadığının anlaşılması, eğer varsa tedavisinin yapılması ve ondan sonra gebeliğin denenmesinde yarar olduğu inancındayım.
Hı hı. Evet, aile planlamasını uygulama nedenlerimize kısmen değindik. Ve aile planlamasında yapılacak işler, izlenecek yöntemler konusuna da biraz ağırlıkla değinelim istiyorum ben.
Şimdi Aile planlamasında eşler tamamen kendi özgür iradeleriyle nasıl bir yaşam yaşayacaklar?
Evet.
Aileleri nasıl oluşacak? Kaç çocuk sahibi olacaklar? Bu çocuklar hangi zamanlarda dünyaya gelecek? Tamamen kararı kendileri verecek. Burada hiçbir şekilde hiçbir dış gücün müdahalesi söz konusu olmamalı. Sadece bu kararı veren insanlara biz hekimler olarak elimizden gelen yardımı yapmak, onların bu güzel kararlarını destekleyip arzu ettikleri gibi sonlanmasına yardımcı olmak durumundayız. Bu çok önemli bir konu. Ve tekrar vurgulayayım. Kesinlikle gebeliğe niyetlendikleri zaman eşlerin önceden bir kontrolden geçmelerinde ciddi fayda var. Çocuk sahibi olduktan sonra da ikinci veya üçüncü çocuklarını arzu ettikleri zaman arada ne kadar boşluk koymak istiyorlar, ona kendileri karar vermeliler. Ama bu boşluk koydukları dönemde de istenmeyen gebelik korkusu yaşamamak için doğum kontrol veyahut kontrasepsiyon dediğimiz yöntemlerden birini kullanmalılar. Şimdi eğer gebelikler arasındaki süre çok kısa olursa birçok sorunla karşılaşmaktayız. Bunların başında annenin kendisi en büyük sıkıntıyı çekmekte. Bir gebelikten sonra annenin vücudunun tekrar toparlanması fizyolojik olarak ve yeni bir gebeliğe hazırlanması belirli bir süre almakta. Özellikle sosyoekonomik olarak sıkıntı yaşayan ailelerde bu süre çok daha kritik olmakta. Ama ekonomik olarak varlıklı olan, rahat olan insanlarda bile her türlü tıbbi olanak sağlansa dahi yaklaşık bir en azından 2 yıllık süre geçmekte. Annenin tekrar yeni bir gebeliğe hazır olabilmesi için, ki ideali 2 yıldan biraz daha uzun, 3 yıl civarında bir süre geçmeli. Eğer bu 2 ve 3 yıllık süreler geçmeden anne eğer gebe kalırsa o zaman anne çok ciddi boyutlarda yıpranmakta, yaşlanmakta. Onun dışında çocuklar yeteri kadar, yeni doğan çocuk yeteri kadar büyüyüp gelişip artık annenin o yoğun bakımına ihtiyacının kalmadığı döneme ulaşmadan daha annenin bakımına, ilgisine, sevgisine muhtaç iken yeni bir kardeş dünyaya gelirse bu çocuğa verilen bakım, ilgi, sevgi kaçınılmaz olarak eksilecek.
Evet.
İlgisiz, bakımsız, sevgisiz çocuk yetiştirmekten başka ailenin bir seçeneği kalmayacak. Bir de bu kadar birbirine yakın, sık doğum yapan ailelerde bu çocukları yetiştirmenin zorlukları, sıkıntıları ailenin kendi iç dinamiklerini sarsacak.
Sarsacaktır.
İstenmeyen gebelik korkusu eşleri birbirinden soğutacak. Eşlerin birbirlerine karşı sevgilerini, saygılarını, ilgilerini azaltacak. Ailenin yaratıcı gücünün boş yere harcanmasına neden olacak.
Mutlaka.
Halbuki planladıkları gibi eğer yaşayabilseler güçlerini gerek çocuklarının yetişmesi gerek ailelerinin gelişmesi açısından çok daha etkin harcayabilecek insanlar bu tedirginlikler, bu korkular içerisinde büyük sıkıntılar çekerek yaşamak durumunda kalacaklar.
Aile planlamasının önemi bu bağlamda anne sağlığından başlıyor, çocuk sağlığı, sonra da toplum sağlığıyla ilişkilendirilmek lazım belki de.
Tabii. Ve bu açılardan bakarsak bu konuda yardım isteyen insanlara bu yardımları vermek, onların da bunları almaları bir insani haktır.
Evet.
İnsan haklarından vazgeçilmez insan haklarının en başında gelenlerinden bir tanesidir aile planlaması hizmetlerinden yararlanabilmek ve içinde bulunduğumuz 21. yüzyılın bilgi çağının, insanın izlemesi gereken bir yoldur.
Bu konuda bilinç oluştu mu sizce ülkemizde?
Şimdi aile planlaması eski bir kavram değil. 1950'lerden sonra, İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra dünyanın gündemine gelen bir kavram. Daha önceden nüfus planlaması tarzında bazı düşünceler vardı ama nüfus planlaması her zaman insanlara itici gelmiştir. Tatsız gelmiştir, alerjik gelmiştir. Dünyada hala uygulayan bazı ülkeler olduğu gibi. Ama aile planlamasının bu insani yüzü, bu yumuşak yüzü insanlara anlatıldıkça yavaş yavaş yaygınlaşmaya, benimsenmeye başladı. Türkiye bu konularda esasında çok da geçte kalmış değil. Bu konuyla ilgili yasal düzenlemeler 60'lı yıllarda yapıldı. 1965 yılında 557 sayılı bir kanun çıkarıldı. Fakat kanunun adı maalesef yanlış kondu. Nüfus planlaması hakkında kanun kondu. Halbuki aile planlaması içeriği, kapsamı tamamen aile planlamasına yönelik.
Evet.
Nüfus planlaması değil o kanun. Ve bu yaygın bir şekilde Türkiye'de devletin de desteğiyle, teşvikiyle uygulanmaya başlandı. Anlaşılana kadar <clears throat> ciddi sıkıntılar çekildi ama şu an artık toplumumuzun benim görebildiğim kadarıyla büyük bir kısmı yavaş yavaş bunun farkına vardı.
Özellikle batı kesimlerinde hemen hemen, ülkemizin batı kesimlerinde hemen hemen ciddi boyutlarda benimsendi ve uygulanıyor. Ben çok uzun yıllar Trakya'da çalıştım. O bölgede son derece etkin bir şekilde kullanılıyor ve insanlar inanıyor yürekten. Bursa bölgesinde de ciddi boyutlarda bulunduğumuz bölgede uygulandığı inancındayım.
Hı hı.
En büyük sıkıntı ulaşımın biraz daha zor olduğu doğu kesimlerinde yaşanıyordu ama o bölgelerde çalışan arkadaşlarımızla yaptığımız konuşmalarımızda, sohbetlerimizde yavaş yavaş o bölgelerde de artık konunun ayrımına varıldığı, insanların bunu benimsediği ve yaşama bakış açılarının değiştiğini görüyoruz.
Hı hı.
Bunlar son derece sevindirici olaylar. Bunlar zaten ülkenin nüfus verilerine de yansıyor bu bilgiler.
Hı hı.
Artık eskisi gibi kontrolsüz büyümeler, nüfus artışları pek görmüyoruz. Gittikçe yavaşlıyor. Daha sağlıklı bir toplum haline geliyoruz.
Hı hı. Ama kayıplarımız da özümsenmeyecek kadar çok değil mi?
Çok yani aile planlaması uygulamayan ailelerin yaşadığı çok büyük sıkıntılar var.
Hı hı.
Tabii burada nüfus planlamasıyla aile planlamasının karıştırılması, aile planlamasının nüfus planlamasıymış gibi anlatılması da çok büyük sıkıntılar oldu. Şimdi aile planlamasının anne sağlığı üzerindeki şöyle etkilerini kısaca bir tıbbi olarak şey yaparsak, aile sağlığı bakış açısından, aile planlaması açısından annelerin ideal gebe kalacakları zamanlar var.
Hı hı.
20 yaşından önce ve 35 yaşından önceki hamilelikler tehlikeli. Tıbbi hastalıkları olan akciğer hastalığı, kalp hastalığı, böbrek hastalığı, kronik hipertansiyon olan hastaların gebelikleri tehlikeli.
Hı hı.
35 yaşından büyük annelerin gebeliklerinde sakat doğum ihtimali yüksek. Sık doğum yapan annelerin gebelikleri tehlikeli.
Evet.
Bir de bu gebeliklerin tehlikelerinden korunmak için bebeklerde erken doğumlar, gelişme gerilikleriyle karşılaşmaktayız. Sık doğumlardan sonra anneler kaçınılmaz olarak çocukları erken sütten kesmek durumunda kalıyorlar.
Evet.
Erken sütten kesilen çocuklar beslenme bozukluğu yaşıyorlar. Anne sütü dışındaki beslenme yolları sırasında bağırsak enfeksiyonlarıyla karşılaşıyorlar.
Hı hı.
Her enfeksiyon çocuğun gelişmesini geciktiriyor.
Evet.
Yapılan çalışmalar çok çocuklu ailelerde arkalara düşen çocuklarda zeka ve okul düzeyi
Geriliğini ortaya koyuyor.
performanslarında düşüklükler gösteriyor.
Hı hı.
Çok önemli, bunlar daha az ilgi, daha az sevgi görüyorlar.
Hı hı.
Islah evlerinde yapılan çalışmalar var. Islah evlerinde yapılan çalışmalarda <clears throat> buradaki çocukların %65'inden fazlasının ailelerinde 6 ve daha fazla çocuk var.
Evet.
Yani biz eğer yetişkinler olarak dünyaya insanları gelmesini istiyorsak ve buna neden oluyorsak bunların sorumluluğunu da almalı, bunlara güzel bir yaşam da vermeliyiz. Bunun yolu da aile planlamasından geçmektedir.
Aile planlamasında yardımcı yöntemlere de bir başka programımızda özenle değinelim Sayın Orhaner.
Ve bu arada çocuk sahibi olamayanlara da tıbbın olanaklarını sunarak çocuk sahibi olmaları konusunda tedavi de aile planlamasının kaçınılmaz bir parçasıdır. Ki bu konuda da çok ciddi gelişmeler oldu son 15-20 yıl içerisinde.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden ötürü.
Rica ederim.
Sevgili izleyiciler, sabah kahvesinde bugün de birlikteliğimizin sonuna geldik ama yarın haftanın son iş gününde de saat 9.30'da merhaba diyeceğiz sizlere. Görüşmek üzere. Her şey düşlediğiniz gibi olsun.